Sıraya efendiler. Sıraya geç kardeşim. Kardeşim sırandan ayrılma. Geç şöyle. Ya geçsene kardeşim sıranı. Ha, sen de şöyle şöyle.
Ne dağıtıyorlar abicim?
Bok dağıtıyorlar.
Tamam tamam, hadi yürü.
Buyurun.
Neymiş o hikaye abicim?
Hikayeyi bırak da çocuğu gördün mü görmedin mi söyle be adam.
Gördüm abicim. Tıpkısı bunun aynısı. Yalnız mangiz olmadığından bugünkü gazeteyi alamadık abicim.
Nerede gördün?
Bırak abicim, sen biraz avans ver de kafamızı toplayalım, ondan sonra anlaşırız abicim.
Aa, çıkarın şu adamı.
Abicim 100.000 istemedik, 100 lira avans istedik.
Hadi durmayın efendim, yürüyün. Yürüyün efendim, durmayın, yürüyün.
Ben çıkmasını bilirim, götürmeyin beni ya.
Sen açtın bu işi başıma. Ne yapacağız? Söylesene ne yapacağız?
Çekilsene be! Sıra bende.
Siz efendim.
Sabahtan beri bekliyorum.
Allah'ım sen bana sabır ver ya Rabbim.
Eşkıyalar, beyaz kadifeye biniyorum. Haydutları öldürüyorum.
Yaklaş.
Allah Allah!
Biraz söz alın kardeşim, yaklaşın şöyle. Öne yaklaşın, yaklaşın.
Başka İstanbul yok kardeşim, sıraya gir, sıraya.
Geç sıraya kardeşim. Yok ayı ha! Ayı! Ne istiyorsun kardeşim sen?
Güllüşah!
Tüh, dilini eşek arısı soksun senin, geç kuyruğa! Ne itiyorsun lan? Vurma, gebertirim seni!
Niye geç kaldı dersin? Yolu mu kaybetti? Yoksa yakaladılar mı onu? Annemi babamı çok özledim biliyor musun?
Budala mı sanıyorsun sen beni adam? Atın şu serseriyi dışarı! Atın!
Serseri senin babandır! Sabahtan beri kuyrukta bekliyorum!
Çabuk polis çağırın! Bırakın! Atın şunu! Yeter, çıldıracağım artık! Aa, yeter! Nedir?
Çete Güllüşah'ı kaçırdı, babası sen misin? 1 milyon lira vermezsen öldürecekler.
Yeter, istemiyorum, çocuk mocuk istemiyorum!
Beyaz kadife!
Bir kuruş param yok size verecek, anlaşıldı mı? Senin olsun, çocuğu istemiyorum diyor, istemiyorum!
Güllüşah!
Çık dışarı, çık dışarı adam! Hadi!
100.000!
Yeter artık ya, yeter!
Nazlı'yı Bakar Rüstem'e!
Yürüyün efendim, yürüyün, yürüyün, yürüyün!
Çıldıracağım, yeter!
Güllüşah!
Gülşah'ım, yavrum!
Rica ederim sus diyorum, istemiyorum, istemiyorum, anlaşıldı mı?
Beyefendi, kuyrukta 500 kişi daha var.
500 kişi ha? Polis çağırın, itfaiye çağırın, istemiyorum!
Var.
Hadi defol!
İbişko! Öyle merak ettim ki seni. Annem babam nerede?
Seni istemiyor. 5 kuruş da vermiyor.
Gördün mü onları?
Görmez olaydım. Dışarı attılar beni. Nazlı'yı da Bakar Rüstem'e verirler. Hep senin yüzünden. Sevmiyorlar, istemiyorlar. Ben de istemiyorum. Bırak peşimi ya! Allah Allah! Bela mısın ulan?
Alasmarladık Kadife. Kimse istemiyor beni. Kimse sevmiyor. Birazcık sen sev bari. Sen de mi sevmiyorsun? Sevgisiz yaşanır mı Kadife? Ben yaşayamam. Öleyim daha iyi. Alasmarladık. Ben sizi çok sevdim. Ben herkesi çok sevmek istedim. Kimse benim için üzülmesin. Ben gidiyorum. Alasmarladık.
Güllüşah!
Öleyim daha iyi.
Ben seni çok seviyorum. Kadife de çok seviyor vallahi. Söylesene eşyol eşek. Gördün mü bak?
Kimse sevmiyor.
Seviyoruz işte kız.
Yalan söylüyorsun.
Yalan değil Güllüşah.
Bana acıyorsun.
Güllüşah ah!
Ha?
Çok naz aşık usandırır. Gidersen git. Asıl sen bizi sevmiyorsun. Bir daha inşallah yüzümüzü göremezsin.
İbişko! İbocuğum! İbişko! Artık sizden başka kimsem yok. İbişko!
Güllüşah!
Ha?
<laughs>